Ya ben çok susadım artık, biri su getirsin bana yeter.
Abi çişim geldi. Oradalar kola falan getirsin.
Ben de acıktım ya.
Ya affedersiniz ama biri beni tıraş edebilir mi ya?
Ya ben sakız istiyorum.
Abi uyku abi.
Ya ben çok susadım ya. Biri su getirsin. Of aşk getirsin şu oradalar.
Red Bull, Red Bull.
Yeter artık ya, çok Evet ya, bir de o yeter yani.
Abi ya. Şunu yapacak ya.
Abi işimiz gücümüz yok, bir de bunlarla biz mi uğraşıyoruz?
Aa yeter be.
Orga! Orga!
Orga lazımdır abi.
Yolla, bir orga yolla, yetiştir bizi, hey orga hızla. Herkes bir orga bekler, Ankara bağlar, kırmızı melekler. Orgacım gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Orgacım solla biraz, acelem var benim. Susuz kalmak istemem, konfor beklerim. Yolla, bir orga yolla, yetiştir bizi, hey orga hızla. Herkes bir orga bekler, Ankara bağlar, kırmızı melekler.
Benim adım Alparslan. Boyum 1.80. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Kilom 85. En sevdiğim şarkıcı Kazan Slater'den Killa Hakan. Tuttuğum takım Fenerbahçe. Babamın bir atasözü vardır. Bugün yediğin hurmalar döner... Efendim? Söyleyemiyor muyum? Tamam. Damlaya damlaya göl olur. Dayak yemeyi severim. Dişi kelkör kirpinin kürkünü erkek kelkör kirpinin kürküne mi yoksa erkek kelkör kirpinin kürkünü dişi kelkör kirpinin kürküne mi yamamalı? Nefes alan kızlara bayılırım. En uyuz olduğum şey fotoğraf makinemin istenmesi. Mekanım Erenköy, lakabım 35'lik rakı. En sevdiğim başkan Sincanlı Dahan. Handbol oynamayı severim.
Benim adım Alparslan. Alayına isyan. Korkun benden. Korkun.
Senden mi korkacağız Alparslan?
Evet, benden.